Yine hastalarımız için bir soru yöneltmek istiyorum size. Bu süreçte diyabet hastalarımızı takip ederken sadece doktor desteği yeterli olmuyor. Biz kimlerden destek alabiliyoruz?
Herkesten alıyor. Yani aslında diyabet bir ekip işi. Yani şimdi hekim olarak Hande ve ben görünüyorum ama gelen bütün diyabetli çocuklarımız biliyor zaten. Bize geldiklerinde bir sürü kimseyi birden görüyorlar. Diyabet bir ekip işi. Diyabet hemşiremiz olmazsa olmaz. Diyetisyenimiz de aynı şekilde olmazsa olmaz. Hepimizi birlikte görüyorlar. Ekibimizde bir psikoloğa ihtiyacımız var. Şimdilik o yok. Ama neyse ki şu anda hemşire ve diyetisyenimiz var. Hep birlikte. Aslında ekibi güçlendirmek mümkün. Sosyal hizmet uzmanı da gerekiyor. Diyabet bir ekip işi. Ekip işi.